Diyarbakır'da 13 katlı bir apartmanda meydana gelen yangında trajik bir şekilde hayatını kaybeden Bircan Çavdar ile çocukları Yunus Emre, 12, Zeynep, 4 ve Elif'in, 10 ölümüyle ilgili soruşturma derinleşiyor. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında binanın müteahhidi, yöneticisi, şantiye şefi, yapı denetim mühendisi ve yapı denetim firma sahibi gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan 5 şüphelinin savcılık ifadeleri tamamlandı. Ekol TV muhabirlerinden Burak Emek'in haberine göre gözaltına alınan 5 kişiden 3'ü yurt dışı yasaklı adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken, binanın müteahhidi Mehmet Aras ve yapı denetim firma sahibi Barış Ceylan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı, itfaiye ve yapıya ruhsat veren, o dönemin belediye yetkilileri hakkında da soruşturma açtı. Savcılık ayrıca detaylı çalışmalar sonucunda soruşturmayı genişleterek binanın yapımında ve sonrasında ihmali ya da sorumluluğu olabilecek kişi veya kişilerin yakalanması için çalışmalar başlattı.